Selamlar arkadaşlar, ben Blue Baritone. Bugün Gems of War'un yeni bölümüyle beraberiz. Bugün yeni bir güncelleme geldi, altı nokta sekiz güncellemesi. Klasik detayları bir kenara bırakalım. Göze batan nedir? Arkadaşlar, yeni bir tüccar sistemi geldi. dört çeşit tüccar var. Biri normal tüccar. Size iki seçenek sunuyor. Biri altınla alınabilir, biri elmasla. Onu alabiliyorsunuz. Diğer üçünden biri genie. E, şansı üzerine geliyor bildiğim kadarıyla, iki şey sunuyor ama bunlar e, buff ya da debuff gibi, hani özellik üzerinden, hani olumlu ya da üzerinizden kaldırma gibi özellikle, ama bunlardan biri iyi biri kötü oluyor. Hani kabul ederseniz rastgele biri geliyor ama şeytanda e, iki özellik yine aynı şekilde, biri iyi biri kötü ama bu sefer ikisini birden almak zorundasınız sanırım bildiğim kadarıyla. Bir de nadiren ortaya çıkan melek var. Bu henüz bana denk gelmedi. Gelirse göreceğiz. Hızlı keşif yapacağız. Bu bölümde karşımıza geldikçe size tüccarları göstermeye çalışacağım ve üç e, tüccar yüzde on beş ihtimalle geliyor bildiğim kadarıyla. Nadir olan melek yüzde kaç bilmiyorum ama o daha nadir geldiği için karşımıza gelirse hediye ile geliyormuş. Bakalım neler verecek, ben de merak ediyorum. Bunun dışında avatarla ilgili e, yeni avatarlar gelmiş herhalde, emin değilim. Onun dışında öğretici eğitim kısmı ile alakalı tutorial biliyorsunuz, eğitim kısmı, onunla alakalı geliştirmeler olmuş sanırım. Bir de burada ara sıra sistemin hani satın almanız için yaptığı tekliflerle alakalı iyileştirmeler mi, bonuslar, bir şeyler olmuş sanırım. E, bu tarz detaylar, hata iyileştirmeleri vesaire. Şimdi biz bu tüccar sistemine eğilmeye çalışalım. Şöyle Adana'ya gireyim. Hemen buradan keşif başlatalım. Şöyle bir seviye, hatta hadi bir seviye olsun. Hızlı hızlı yapıp çıkacağız arkadaşlar. Hızlı keşif takımını koydum. Yapıp yapıp çıkacağız. Maksadımız arada tüccar yakalamak. Her bir savaş bitince ödül e, miktarına bakıyorsunuz. Ödüllere baktıktan sonra pencereye geçtiğiniz zaman yüzde on beş tetiklendiyse karşınıza çıkacak. Şu dörtlü gördüm aldım ama Leprechaun'a biz patlatalım hemen. Güzel. Hemen sıramızı bekliyoruz ve yok ediyoruz. Arada tabii siz deneyim puanı topluyorsunuz. Nom gelirse kesip ganimet arıyorsunuz. Arada beceri taşı bakıyorsunuz. Bakın bu ödül kısmına geçiyorum. Bu arada bakın arcane taş çıktı. İşte bunlar önemli gelişim için. Şimdi bakalım denk geldi mi? yüzde on beş ihtimal tetiklenmedi birinci savaşta. Burası da artık kısmet diyelim. Yani üst üste yirmi otuz savaş yaparsınız gelmez. Ya da bazen üç savaş yaparsınız. Hani birinciden sonra gelmiştir, üçüncüden sonra gelmiştir. Kısmet işi o da. Aramaya devam edeceksiniz. Hani hızlı keşif takımında seviyeyi düşük tutarsak daha çok savaş kazanma ihtimalimiz olduğu için daha çok bulma şansımız var. Ama maksadınız bir yandan e, daha yüksek farklı işte tokenlerin peşinde koşayım, on iki seviye gücüm yetiyor diyorsanız o zaman da on iki seviyeden de takılabilirsiniz. Arada denk geldikçe de bakarsınız. Ama işte bunun eklenmesi güzel olmuş. Keşifle bir sürü şey yapabiliyorduk. Araya bir de tekliflerin gelmesi güzel olmuş. Oyuna daha bugün eklendiği için Bununla ilgili artık e, neler olur? Daha sonradan değişik iyileştirmeler olur mu? Farklı şeyler eklenir, çıkarılır mı bilmiyorum ama o gerçekten keyifli görünüyor. Şimdi yine deniyoruz, bakıyoruz. Evet, gelmedi. üç savaşımız da gelmedi. Bakın kısmet işte. Arayacağız. Ben kayıt dışında e, bugün denemeler yaptım. üç tanesini gördüm. Ancak meleği görmedim. Bu arada bir savaş sırasında birini reddeder ya da kabul edersek tekrar geliyor mu diye baktığımda tüccarın e, tekrar aynı seri içerisinde geldiğini gördüm. Demek ki bununla ilgili bir engel yok. Devam. Bu arada e, patron savaşlarında gelmediğini biliyorum. Şu an mini patrona girdik. Eğer efsane taşınız yeterse büyük patrona girebiliyorsunuz. Bir de yeraltı krallığındaki ilerleyişte de gelebildiğini biliyorum. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Ancak Nomepalooza basarsanız da etkisi geçene kadar gelmediğini biliyorum. Yanlış bilmiyorsam. O da aklınızda bulunsun. Şimdi bol bol keşif yapacağız. Denk gelirsek size göstermeye çalışacağım. Hemen yeni seriyi başlatalım. Bakın orada mini patronla savaştık. Hızlı bir şekilde. Bu arada yüzde on beş oran aslında gayet iyi. Hani çıkmaz çıkmaz bir anda arka arkaya çıkmaya başlayabilir. Böyle şeyler denk gelebilir. Tabii hangisi geleceği de önemli. Evet, bakalım bu bölümde bunlarla karşılaşabilecek miyiz? En azından bir tane gösterebilirsem iyi olur ama bakın yine çıkmadı karşıma. Yani oyuna bu tarz güzel e, özellikler eklenince hoşuma gidiyor. Çünkü bazı ganimetlere ulaşmak gerçekten zor. Neredeyse imkansıza yakın olabilecek şeyler oluyor. Ama böyle hani oyunda kazandığınız şeylerle işte elmastan kazanabiliyorsunuz. Altın kazanabiliyorsun. Ha, geldi bakın, şu an yanlışlıkla bastım ama geri iptal edebiliyorum. Melek geldi. Ee, iyi oldu. Nadir çıkıyordu arkadaşlar. Bakın diyor ki ödülünü seç. Ee, bunlardan hani birini al. Burada hazine kartı veriyor kadeh. Ee, ben bunu e, zaten yeraltı krallığındaki marketten arada bulabiliyorsunuz. Bunun nadirliği düşük. Ee, epik. Hani burada daha yüksek olan fil verse hani belki düşünürsünüz ama krallık geliştirme parşömeni çok zor ele geçen bir şey. İki tane birden veriyor. Hatta bunu günlük tekliflerde bile verirken yanında altmış bin altın falan da koyuyorlar ama yine de atıyorum çok elmas istiyorlar. Ne bileyim kaçtı, üç yüz müydü, öyle bir şeydi. Düşünün ki burada iki tanesini direkt veriyor. O yüzden bunu direkt kabul ediyorum ben. Bakın işte hemen geldi ve iki tane bundan kazanıverdim. Bakın krallıkları geliştirme şansım da artıyor böyle. Ne kadar çok keşif yaptığımda bu kadar sürekli parşömen kazansam o krallıkları hızlı geliştirme şansım olacak. Meleğin denk gelmesi iyi oldu. Görmüş olduğunuz iki tane hediye sundu. Birini alabilirsin dedi. Üstelik en nadir çıkandı melek. Diğerleri daha yüksek ihtimal. Denk geldikçe onları da göstermeye çalışacağım. Bölümü bitirmeden kaç tane yakalayabilirsek şöyle biraz devam edeceğiz.
Bakalım artık ne kadar yaparsak. Ee, özellik keyifli oldu. Oyuna biraz daha oynama keyfi kattı bize. Devam etme keyfi veriyor. Çünkü hala geliştirmek istediğimiz krallıklar var. Bu arada arkadaşlar e, eksik olan beyaz orkları tamamladık. E, biliyorsunuz iki hafta önce bir Gnomlar her yerde etkinliği vardı. O zaman bol bol Vault anahtarı toplamıştık. Daha sonra Vault'a girdim. Yaklaşık yüz on dokuz normal. yedi tane falan civarında epik anahtarım vardı ki arada anahtar da bulabiliyorsunuz. Bu sayede e, iki tane büyük e, kaos orbundan e, büyük güç orbu kazandım. Direkt üretmeden. Tamamlandığı için de Zulgut'u sonunda a-, üretebildim arkadaşlar. Hani doğrudan karakter öldürebilen, kuru kafa çıkarabilen. O yüzden on iki seviye savaşlarda, hatta o takımı daha sonra size göstermeyi düşünüyorum. on iki seviye savaşları, çok oyunculu kısımda oyunculara karşı, hatta mana renklerinin uyumlu olduğu yeraltı krallığındaki, e, bazı krallıklarda uyumlu olduğu krallıklarda da etkili olabildiğini gördüm. Üstelik, e, şöyle söyleyeyim, eğer çok kötü bir özellik gelmezse zindan savaşlarında en alt katta artık maksimum seviyede bile, e, etkili olabiliyor. Gayet güzel. Bir ara o takımı da size göstermek istiyorum. Bugün, e, bu tüccarlara bakalım istiyorum. En azından en nadir olanı gördük. Diğerleri de arada denk gelirse onları da bir göstermek istiyorum. Evet, bir tane daha geldi. Bakalım hangisi? Tüccar geldi arkadaşlar. Bakın iki özellik sunuyor. Altın ve, e, şey elmasla. Yalnız burada bir tane volt anahtarına yüz yirmi elmas bence çok. Çünkü bazen hiçbir şey çıkmayabiliyor. Hani yüz yirmi elmasa değecek bir şey gelmeyebilir zaten. O yüzden buna bu kadar elmas vermek istemem. Ama yirmi bin altın on tane epik külçe diyor ki epik külçeyi zaten yeraltı krallığında vesaire bol bol toplayabiliyoruz. Ama altını kazanmak çok zor olmadığı için buradan on epik külçeyi alacağım ben. Hani volt anahtarına biraz daha az elmas istese olabilirdi. Epik külçeyi aldım on tane. Gerçi bende de bayağı var diye biliyorum ama olsun. yirmi bin altın çok zor değil. Zaten çok oyunculu kısımda savaştığımda bir savaştan bile beş bin altın civarı gelebiliyor. Ki dört savaşta falan onu rahatça toplayabiliyorum. Evet, tüccarı da gördünüz. Böyle iki özellikle geliyor. Biri altın, biri elmasla. İşte birini seçip alabiliyorsunuz. Geriye Genie ve şeytan kaldı. Onları da görebilirsek hatasız bir şekilde inşallah size göstermek istiyorum. Biraz daha deneyeceğiz. Başarabilirsek onları da göstereceğim.
Yani gördüğünüz gibi bakın mesela hemen e, melek tabi nadir ama olsun, bir krallığı geliştirmek için iki tane parşömen kazanmış olduk. O külçelerde işte mesela epik silahlarınızı e, seviyelerini arttırmak için ve bir kere daha tüccar geldi. Bakın altınımı da görebiliyorum. Bakın etkinlik anahtarı veriyor on bine. yüz elli elmasa üç tane parşömen. Bakın meleğin verdiği iki tane parşömen, bu üç tane. Hani tanesini elli diye düşünün. Demek ki bana yüz elmaslık vermiş bedavaya. Burada üç tanesini veriyor. Ama ben bunlara şu an elmas harcamak istemediğim için üç tane etkinlik anahtarına on bin çok iyi. Etkinlik anahtarı o haftanın krallığına ait kartlardan eksik olanlar varsa kazanabiliyorsunuz. Bakın ben burada tek yaptığım biraz keşif yapmak. Bakın arka arkaya gelmeye başladılar. on bin altın daha veriyorum. üç tane etkinlik anahtarım oluverdi birden. Hemen şöyle e, kalan bir savaş artı bir mini patronumuz var. Onları da yapalım. Şeytanı ve e, Genie'yi de artık size bırakayım diyorum eğer gelmezse. Onları da size sürpriz olsun. Ama dediğim gibi özellikle geliyor. Şeytan bildiğim kadarıyla iki özelliği birden almanızı istiyor. Kabul ederseniz olumlu olumsuz. Genie de rastgele bunlardan biri sana gelecek, şansını dener misin gibi geliyor. Şu mini patronu bitirelim. Muhtemelen burada gelmez. Patronlar da gelmiyor diye biliyorum. Güncellemeden kısaca bu şekilde bahsetmiş olalım ama gördüğünüz gibi gayet eğlenceli ve kendinizi geliştirmek, hız katmak adına çok iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir de buna bakalım. Gelmediyse de burada bitirelim. Hemen geçiyorum. Evet. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destek vermek isterseniz abone olarak, yorum yaparak, videoyu beğenip ya da beğenmeyerek desteğinizi her zaman gösterebilirsiniz. Yazmak, sormak istediğiniz olursa lütfen çekinmeyin. Elimden gelince cevap vermeye çalışacağım. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.